Evet arkadaşlar, size selam. Bugün sizlerle beraber Delta Key nasıl alınır onu göstereceğim. İlk önce ilk önce Roblox'a giriyoruz. Bu, bu Delta cidden A P K'lı olabilirdi ama neyse. Roblox'a gire, giriyoruz. Şey, Brookhaven'a giriyoruz. Delta yükleniyor. Bekleyin. Geldi. Bu deltayı yeni yükledim. Bak şuraya iki kere basıyoruz. Hop. Son, sonra buraya çıkıyoruz. Google'a girin. Ve şuraya da yapıştırın. Şuraya bas. O olacak, sonra şok olacaksınız. Ama ama devam etmeden önce like atmanız gerek. Tamam. Evet, bekleyin. Şu beyazı, şu beyaza tıklıyoruz. Şu S C gibi şeye basıyoruz. Burada görevler var. Bunu tamamlamak için şu öncelikle şundan başlayalım. Bu benim için kolay gelebilirdi ama
Have you ever forced yourself to sit through a terrible movie just because you paid for the ticket?
dinleyelim bir.
Before we get into it, make sure to like this video and subscribe to the channel.
Delta en güçlüsü.
This is the sunk cost fallacy, a psychological trap that makes us stick with bad decisions just because we've already invested in them.
Bakın şöyle saat yazabilirsiniz.
Imagine you buy a concert ticket for fifty dollars. You're excited, your friends are going, and it's your favorite band.
yirmi iki, yirmi iki yazdınız. Şuraya tıkla saat gibi olacak.
But on the day of the concert, you feel sick and it's raining.
Tekrardan yirmi iki işte olmuştur.
Traffic will be terrible, and you might get even sicker. Logically, skipping the concert is the better choice.
Ama bu K anılmaz ki. Size göstereceğim sonra.
But something inside you says, I already spent the money. I have to go. That's the sunk cost fallacy in action. The fifty dollars is gone whether you go or not. But your brain convin- Your brain convinces you to suffer through the concert instead of making a better choice.
Tamam. Zeka. Bu ne?
This fallacy affects more than just small decisions.
Kafası zeka yazıyor. Brain.
People stay in unhappy relationships because they've been together for five years.
Brain. İngilizce biliyor musunuz?
Investors keep dumping money into failing stocks, hoping to turn things around.
Yorumlara yazın.
Employees stay in jobs they hate because they spent years studying for them.
Çok uzun sürüyorsa
Even governments fall into this trap. One famous example is the Concorde Project.
çok uzun sürüyorsa
France and Britain spent millions on a supersonic airplane.
şuradan bir duraktır, duraktırayım. Evet, başlıyoruz. Şuradan bir tamamlayalım.
Şu akımı bekleyin. üçe kadar basacağım. Bu akım size onu uzun sürdürür. Duraklarayım. Evet. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Oldu. Bu icracı ne kadar kolay ki ben anlayamadım. Yeri de şuraya basıyoruz. Şunu da bekleyelim biraz. Bir, biraz sürebilir. İstersen duraklattırayım. Evet. Bu akımı üçe kadar yapacağım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, hop ve sıfır olabilir mi? Şu açına, açılana kadar oldu. Bu cidden hmm, biraz uzun sürmeyebilir ama bekleyelim. Size kaç tane uzun sürdürmez. Ben, ben, ben sabahtan beri hile açmadım. Son, sonra da sonra da Delta A P K indirdim. Sonra da sonra da Delta K nasıl alacağını bilmiyordum. Bir YouTube'dan baktım baktım aramadım. Şimdiden buldum. Bunu yeni yükledim ama. altı, beş, dört, üç, iki ve tıkla. Oldu mu? Bekleyelim. Hop oldu. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. Şuraya bastık. Hey sen K almak ister misin yazıyor. Şu, şuradan da beyaza tıklıyoruz. E S C gibi şuraya basıyoruz. Kopyala. Kopyalandı. Şimdi de Roblox'a gir. İşte olmuştur. Bekleyin. Şeyi düzel. Bir şeyi yapalım. Bilmeyen. Ya ben, ben böyle adam mıyım? Şuraya, şuraya bastık. Şuraya da yapıştır. Donato'ya yazdık. İşte olmuştur. Size görüşürüz. Bay bay.